Osman Bey, M D F lam mı, suntalam mı?
Bak kardeşim, günde beş defa bu soruyu soruyorlar bize. M D F lam mı daha iyi, suntalam mı daha iyi diye. Detaylı bir şekilde gel sana açıklayayım ben bunu. M D F lam dediğimiz malzeme daha yoğun bir malzemedir. İçerisinde sıkı lifler vardır. Pürüzsüz bir yüzey istiyorsanız eğer aradığınız malzeme budur. Üzerine C N C desenle işlemeler yaparsın. Onun üzerine lake boya atarsın ve komple dekoratif bir ürün elde etmiş olursun. Kardeşim ben kaliteli olsun, bana özel olsun, bir de uzun ömürlü olsun istiyorsan M D F lam senin aradığın malzeme. Şimdi gelelim suntalama, yani yeni adıyla yonga levha kaplamaya. Bu malzememizin içerisinde de yine ağaç parçaları vardır. Hani talaş, sıkıştırılmış talaş gibi düşünün. Yani bu malzemeyi zorlamazsanız, bir yerden bir yere sürekli taşımazsanız veyahut da ev değiştirmezseniz uzun süre gene kullanabilirsiniz. Şimdi bazen geliyor müşterilerimiz, diyorlar ki ya ikisi de birebir aynı görünüyor. E, aynı görünüyor diye yalan mı söyleyelim? M D F malzeme suntalam, suntalama M D F mi diyelim? Neyse o bizde her şey şeffaf, açık. Sonuç olarak karar sizin, ev de sizin. Almış olduğunuz malzemeyi mutlaka en iyi şekilde bilmeniz gerekiyor. Yani toparlayacak olursak M D F lam sağlamlıktır. Suntalam ve yonga levha ise daha ekonomik bir üründür. Şimdi buyurun siz söyleyin. Siz hangi malzemeyi seçerdiniz? Yorumlara yazın, tartışalım. Bu videoyu da yeni ev alacak veyahut da evini yenilemeyi düşünen arkadaşınıza gönderin ki bu bilgilerden mahrum kalmasınlar, bilmiyordum demesinler.